Tarihte öyle anlar vardır ki tek bir kişi sadece bir insandan daha fazlası olur bilirsiniz. Onlar bir fikre dönüşürler. Bir halkın en derin özlemlerinin yaşayan bir sembolü haline gelirler. Nelson Mandela da böyle bir kişiydi. Dünya onun adını bilmeden çok önce etkisi iktidar koridorlarında değil, Güney Afrika'daki sıradan insanların kalplerinde ekiliyordu. Bu Mandela etkisi politik P R'dan doğmadı. Onur için duyulan ortak bir özlemden, adalet için yükselen kolektif bir çığlıktan organik olarak büyüdü ve en yankılanan, sarsılmaz sesini kırılmayı reddeden bir adamda buldu. Onun yolculuğu toprağın bir oğlu olarak başladı. Apartheid, insanları bölen ve ezmeye yarayan acımasız bir sistemdi. Liderliğinin gücü samimiyetindeydi. Nelson Mandela'nın hikayesi küçük sakin Mvezo köyünde başlar. Rolihlahla Mandela olarak doğdu. İlk yılları Tembu halkının gelenekleriyle şekillendi. Resmi eğitim gözlerini daha geniş bir dünyaya açtı. Hukuk bir kariyer değil, bir çağrıydı. Apartheid'in günlük aşağılamaları hukukun baskı için kullanıldığını gösterdi. Afrika Ulusal Kongresi'ne katıldı, ırkçı olmayan demokratik bir ülke vizyonunu paylaştı. Protesto, grev, sivil itaatsizlik, ilk aktivizmi bir fikir savaşıydı. Rejimin cevabı diyalog değil, acımasız baskıydı. Barışçıl yöntemler göz ardı ediliyordu. Daha büyük fedakarlık ve kararlı muhalefet gerekeceği açıktı. Bu farkındalık onu mahkeme salonundan mücadelenin ön saflarına taşıdı. Basit ama devrimci fikir, herkes eşit doğar, artık bir halkın vicdanını ateşliyordu. İnsanlara yukarıdan bakmadı. Onlar için ve onlarla birlikte konuştu. Bağ kurduğu için hücreye kapansa bile umut sembolü olabildi. En karanlık zamanlarda bile özgürlük arzusu sönmedi. bin dokuz yüz altmış dört Güney Afrika ve Mandela için karanlık bir dönüm noktasıdır. Rejim, A N C'nin etkisini ezmeye karar verdi. Mandela sabotaj ve komplo suçlamalarıyla yargılandı. Kürsüyü apartheid'i yargılamak için kullandı. Sözleri bir devlet adamınındı. Dört saatlik açıklamasını bir bildirgeyle bitirdi. Beyaz egemenliğine karşı savaştım ve siyah egemenliğine karşı savaştım. Özgür bir toplum idealini benimsedim. Bu, gerekirse uğruna ölmeye hazır olduğum bir idealdir. Mahkeme hayatını bağışladı ama onu ömür boyu hapse mahkum etti. Kötü şöhretli Robben Adası'na gönderildi. Adamı hapsederek efsaneyi serbest bıraktılar. Karar sesini susturmadı, onu güçlendirdi. Mandela, baskıya karşı mücadelenin küresel sembolüne dönüştü. Ruhu taş duvarlarla sınırlanamadı. Ulusunun vicdanı artık özgürdü. Neredeyse otuz yıl boyunca dünya yalnızca genç Mandela'nın fotoğraflarını gördü. Kör edici ocakta ağır işe zorlandılar. Bu, onun görüşünü kalıcı etkiledi. İletişim kısıtlıydı. Yemek az, gardiyanlar acımasızdı. Birçoğumuzun doğal saydığı özgürlüklerden yirmi yedi yıl mahrum kaldı. Hücreyi üniversiteye, mahkumları öğrencilere dönüştürdü.
Tarih, siyaset, ekonomi ve edebiyatta birbirlerini eğittiler. Disiplinli rutinle bedenini ve zihnini keskin tuttu. Baskıcıların dilini anlayış kurmak için stratejik bir araç yaptı. Mahkum haklarını savundu, saygı kazandı. Nelson Mandela'yı serbest bırakın kampanyası dünyayı birleştirdi. Onu gömmeye çalıştılar, bir tohum ektiler. Demir ve taşın ardında bir ulusun umudu yeşeriyordu. Özgürlüğe adanmış bir ruh asla gerçekten hapsedilemez. Ve bir gün kapılar açıldı. Duraklama, on bir Şubat bin dokuz yüz doksanda Nelson Mandela özgür bir adam olarak dışarı çıktı. Yumruğu tanıdık bir selamla havada, varlığı sakin ve vakurdu. Nefrete değil, barışa ve uzlaşmaya çağırdı. Silahlı mücadele zamanı bitmiş, müzakere zamanı başlamıştı. Burada karşınızda bir peygamber olarak değil, halkın mütevazı bir hizmetkarı olarak duruyorum. bin dokuz yüz doksan dörtte tüm ırklardan vatandaşlar ilk kez özgürce oy verdi. Nelson Mandela, Güney Afrika'nın ilk siyah başkanı seçildi. Tören bir ulusal katarsis anıydı. Siyasi özgürlüğü sosyal ve ekonomik adaletle tamamladı. Hakikat ve Uzlaşma Komisyonu'yla onarıcı adaleti seçti. Rugby Dünya Kupası'nda affediş ve birlik jesti bütün ülkeyi birleştirdi. Eski düşmanları hükümete davet ederek kapsayıcılığı kurumsallaştırdı. Tek dönemi birleşik ve istikrarlı bir ülkenin temellerini attı. Geçmişin şikayetlerine değil, ortak bir geleceğe yaslanan bir ulus. Mandela'nın en güçlü silahı affetmekti. Özgürlüğe giden kapıdan çıkarken, acılığımı ve nefretimi geride bırakmasaydım, hala hapiste olurdum. Öfkeyi tutmak, zehir içip düşmanının ölmesini beklemek gibidir. Geçmişi inkar etmeden onu gün ışığına çıkararak iyileşmeyi başlattı. Dünya onu ödüllerle onurlandırdı. Asıl mirası ise dokunduğu hayatlardı. Hikayesi, aktivistler için kutsal metin, liderler için yol haritası oldu. Gerçek güç, alçak gönüllülükte ve düşmanını dinleyebilmekte yatar. Başkanlıktan sonra da adalet ve barış için çalıştı. Ubuntu, ben, biz olduğumuz için varım. Başkalarının sadece duvar gördüğü yerde köprü kurdu. Uzlaşma bir olay değil, günlük bir seçimdir. Hiçbir adaletsizlik aşılmaz, hiçbir bölünme onarılamaz değildir. Mandela bize şunu hatırlattı. Gerçek zafer düşmanını yenmek değil, onu affedebilmektir. Videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.